Halifeliğin kaldırılması. D diyoruz. Halifeliğin kaldırılması. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört. Halifeliğin kaldırılması. Öncelikle halife nedir? Onu bir bilmemiz gerekiyor. Halife dünyadaki bütün Müslümanların lideri anlamına gelir. Müslümanların lideri veya peygamber vekili. Peygamberimiz Hazreti Muhammed e, vefat ettikten, dünyasını değiştirdikten sonra e, yerine seçimle Hazreti Ebubekir halife olarak atanmıştır. Yani peygamberimizden sonra Müslümanların lideri, reisi Hazreti Ebubekir olmuştur. Hazreti Ebubekir'le birlikte ilk dört halife dönemi başlamıştır. Dört halife döneminden sonra e, Hazreti Ali ile mücadele, taht mücadelesine, halifelik mücadelesine giren e, Muaviye yani Emeviler tahtı ele geçirmişlerdir ve halifeliği babadan oğula geçen bir yönetim şeklinde değiştirmişlerdir. Emevilerden sonra hilafet Abbasilere geçmiştir. Abbasilerden Memlüklere geçiş yapmıştır. Memlüklerle birlikte tabi arada Eyyubiler falan vardır ama Memlüklere geçiş yapmıştır. Memlüklerden de bin beş yüz on yedi yılında Yavuz Sultan Selim'in Ridaniye Savaşı sonrasında e, halifelik Osmanlı Devleti'ne geçmiştir. Tarihimizdeki ilk Türk halifesi e, Yavuz Sultan Selim'dir. Yani Müslümanların lideri ilk Türk kimdir? Yavuz Sultan Selim'dir. Osmanlı Devleti güçlü olduğu zamanlarda halifelik makamını çok da fazla kullanmamıştır. Buna gerek de ihtiyaç da duymamıştır. Neden? Çünkü zaten siyasi gücü vardır. Halifelik makamını kullanmasına gerek yoktur. Ama Osmanlı'nın son döneminde halifelik makamını Osmanlı Devleti kullanmaya başlayacaktır. Neden? Çünkü siyasi güç azalmıştır. Özellikle ikinci Abdülhamit halifelik makamını çok sık kullanan padişahtır. Birinci ünitede İslamcılık akımını anlatmıştık hatırlıyorsanız. İslamcılık akımında Abdülhamit hem iç politikada birliği sağlamak adına hem de dış politikada düşmanları zor duruma düşürmek adına halifelik makamını kullanmıştır. İngiltere'nin e, Hint sömürgelerindeki Müslümanlarla İngiltere'yi Cezayir'deki Müslümanlarla Fransa'yı, Orta Asya'daki Müslüman Türklerle Rusya'yı zor durumda bırakmıştır. Tabi Abdülhamit'ten sonra Mehmet Reşat Birinci Dünya Savaşı'na girdiğinde ise kutsal cihatı ilan etmiştir. Ancak kutsal cihatın halifelik makamının e, çok da etkili olmadığını göstermesi açısından, e, halifelik makamının zayıfladığını göstermesi açısından bizim, e, bizim tarihimiz açısından önemlidir. E, kutsal cihat ilan edilir ancak dünya Müslümanları buna çok da destek vermezler. Tabi ülkemiz Mondros'tan sonra işgal edilir. E, meclis açılır. Mecliste Mustafa Kemal e, ilk dönemlerden itibaren halifeliğe ve saltanata karşı olmasına rağmen direkt açıkta halifelik ve saltanat aleyhine herhangi bir açıklama veya tavır yapmamıştır, almamıştır. Neden? Çünkü amaç ülkeyi kurtarmaktır. Öncelik ülkenin kurtuluşudur. Dolayısıyla birlik ve beraberliği sağlamak adına Mustafa Kemal halifeliğe ve saltanata dokunmamıştır. Tabi ülke kurtarılınca önce saltanat ortadan kaldırılmıştır. Saltanatla birlikte halifeliği de ortadan kaldırmayı düşünmüştür Mustafa Kemal. Ancak tepkilerden çekindiği için halifeliği meclisin uhdesine almıştır. Saltanatı kaldırınca, Vahdettin yurt dışına gidince, İngilizlere sığınınca halifelik makamını kullanarak yeni Türkiye'yi, Türkiye Cumhuriyeti'ni zor durumda bırakmasın diye Türkiye Büyük Millet Meclisi Abdülmecid Efendi'yi halife olarak tayin etmiştir. Halife olarak tayin etmiştir ama bu da ülke içerisinde çift başlılıklara sebep olmaktadır. Yani bir tarafta ilk dönemde itibariyle meclis başkanı, bir tarafta halife. Cumhuriyet ilan edildikten sonra bir tarafta cumhurbaşkanı, diğer tarafta halife olmaya başlamıştır. Halifenin normalde tek görevi vardır, din işlerini temsil etmektir. Ama Abdülmecid Efendi yabancı elçilerle, devlet adamlarıyla görüşmeler yapınca, gazetelere siyasi demeçler vermeye başlayınca, Cumhurbaşkanının ve devletin işlerine karışınca e, durum daha da gerginleşmeye başlamıştır. Tabi bazı milletvekillerinin halife T B M M'nindir, T B M M de mecliste halifenindir şeklindeki sözleri, e, halkın halifeye olan teveccühü e, ve e, halifelik makamının irticai yapılanmaların merkezi odağı haline gelmesi, e, halifelik makamının inkılapların önündeki en büyük engel olması gibi nedenlerle e, Mustafa Kemal halifeliği kaldırmayı düşünmüştür. Arkadaşlarıyla uzun süren müzakereler sonunda meclisin gündemine getirmiştir. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte halifelik makamı kaldırılmıştır, boşaltılmıştır.
Kısa bir tarihçesinden sonra neden halifelik makamı kaldırılmıştır sebepleriyle açıklıyoruz. Öncelikle halifelik makamının millet egemenliği ile çelişmesi. Millet egemenliği ile çelişmesi. Halifelik makamının millet egemenliği ile çelişmesi. Neden çelişiyor? Çünkü millet eğitim e, yetkisini vermediği bir yetkiyi kullanıyor halife. Yani yetkisini doğrudan nereden alıyor? Dinden alıyor. Ama cumhuriyete göre ve cumhuriyetçilik ilkesine göre yetkilerin kaynağı ancak ve ancak meclistir. Dolayısıyla halifelik makamı millet egemenliği ile, yani cumhuriyetçilik ilkesiyle çelişmektedir. İkinci olarak laiklik ilkesi ile çelişmesi. Laiklik ilkesiyle çelişmesi. Yani modern ve çağdaş bir yaşamı arzulayan Türkiye Cumhuriyeti'nde e, dini e, ve irticai e, bir yapılanmanın olması çok da mümkün değildir devlet kademeleri açısından. E, halifelik laiklik ilkesiyle dolayısıyla çelişmektedir. Çünkü halife aynı zamanda siyasi gücü de elinde bulundurmaya çalışan bir makamdı. Laiklikte ise din ile devlet işleri birbirinden ayrıydı. Dolayısıyla laikliği tesis edebilmek adına halifelik ortadan kaldırılmıştır. Üçüncü bir neden olarak Abdülmecid Efendi'nin siyaset işlerine karışması. Siyaset işlerine karışması. Dördüncü olarak milletvekillerinden bir kısmının halife T B M M'nindir. T B M M halifenindir şeklinde açıklamalar yapmaları. Bir diğeri halifeliğin irticai odakların merkezi olması. Bir diğer neden inkılapların önünde en büyük engelin hilafet makamı olması. Halifeliğin önündeki en büyük engelin, pardon, inkılapların önündeki en büyük engelin hilafet makamı olması. Yani söz, söz gelimi. Medreseleri kapatmak istiyoruz, halifelik buna engel. Tekke zaviyeleri kapatmak istiyoruz, halifelik buna engel. Medeni kanunu getirmek istiyoruz, halifelik buna engel. Dolayısıyla inkılap yapmak isteyen genç cumhuriyet halifeliği kaldırmak zorundaydı. Ve sonuncu olarak devlet başkanlığındaki ikilemi sona erdirme düşüncesi. Devlet başkanlığındaki ikilemi sona erdirme düşüncesi. Yani devletin başı cumhurbaşkanı mı yoksa halifelik mi? Tam olarak belli değil. Bunu belli etme düşüncesi. Arkadaşlar dış devletlerin endişelerini giderme düşüncesi. Biz e, dış politikada Cumhuriyet'le birlikte yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini benimseriz. Yani deriz ki kimse bizim iç işlerimize karışmasın, biz de kimsenin iç işlerine karışmayacağız. İç işlerimize karışılmasını istemeyiz ama halifelik makamıyla ister istemez başka devletlerin iç işlerine karışmak zorunda kalacağız. Mesela Irak'ta söz söyleme hakkımız oluyor. Çünkü halife bütün Müslümanların lideri ise Irak'taki halk içinde söz söyleyebilmeli. Bu İngiltere'yi rahatsız eder. Orta Asya Türkleri bu Rusya'yı rahatsız eder. Cezayir Müslümanların hakkındaki e, tavırları Fransa'yı rahatsız eder. Dolayısıyla <coughs> dış devletlerin genç cumhuriyete karşı endişelerini giderme düşüncesi de halifeliğin kaldırılmasında etkili olmuştur.
Peki, halifeliğin kaldırılmasının sonuçları ne olmuştur? Öncelikle ulus devlet yolunda çok önemli bir adım atılmıştır. Ulus devlet yolunda çok önemli bir adım atılmıştır. Yani biz artık ümmeti değil, milleti benimsediğimizi göstermişizdir arkadaşlar. Halk Türkiye Cumhuriyeti için millettir. Ümmet değil. Yani ümmet bilinciyle hareket etmeyiz. Artık <coughs> millet bilinciyle ne yaparız arkadaşlar? Hareket ederiz. Dolayısıyla ulus devlet yolunda çok önemli bir adım atılmıştır. Laiklik yolunda yine önemli bir adım atılmıştır. Ve millet egemenliği güçlenmiştir. Şimdi ilkelerle hareket edersek, bakın demek ki milliyetçilik ilkesi bu halifeliğin kaldırılmasında etkili olmuştur. E, laiklik ilkesi halifeliğin kaldırılmasında etkili olmuştur. Cumhuriyetçilik ilkesi halifeliğin kaldırılmasında etkili olmuştur. Evet, bir diğeri e, dış devletlerin dış devletlerin endişeleri giderilmiştir. Arkadaşlar, Osmanlı hanedanı yurt dışına yurt dışına sürgün edilmiştir. Neden? Çünkü ülke içerisinde taraftarlarıyla birlikte isyan etme ihtimalleri vardır. Devlet bu isyanı göze alamadığı için Osmanlı hanedanını yurt dışına sürgün etmiştir. Bir diğeri inkılapların inkılapların önü açılmıştır. Artık yapacağımız bütün modern ve çağdaş inkılaplarda halifelik bir tehdit değildir. İrticai yapılanmalar, e, irticai toplanmalar da halifeliğin kaldırılmasıyla ne olmuştur? Sona ermiştir. Evet, aynı gün Yani halifeliğin kaldırıldığı üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört günü Tevhidi Tedrisat Kanunu kabul edilir. Tevhidi Tedrisat Kanunu kabul edilir. Bu da bakın üniversite sınavında soru olarak gelen bir sorudur. K P S S sınavında da gelmesi muhtemeldir. Hangisi halifeliğin kaldırıldığı gün gerçekleşmiştir şeklinde bir soru vardır. Bilmeniz gereken şey şu. Tevhid-i Tedrisat Kanunu halifeliğin kaldırıldığı gün kabul edilmiştir. İkinci olarak medreseler kapatılmıştır. Aynı gün halifeliğin kaldırıldığı gün medreseler kapatılır. Şeriye ve efkaf vekaleti kaldırılır. Şeriye ve efkaf vekaleti kaldırılır. Arkadaşlar şeriye yani din işlerinin yerine, şeriye vekaletinin yerine Diyanet İşleri Başkanlığı kurulur. Diyanet İşleri Başkanlığı kurulur. Şeriye vekaletinin yerine. Efkaf vekaleti yerine de Vakıflar Genel Müdürlüğü, Vakıflar Genel Müdürlüğü kurulur. Bunları mutlaka yazın, soru olarak gelme ihtimali olan konulardır. Şeriye ve efkaf vekaleti kaldırılır. Şeriye vekaletinin yerine Diyanet İşleri Başkanlığı kurulur. Efkaf vekaletinin yerine de Vakıflar Genel Müdürlüğü kurulur. Evet, bir diğeri Erkan-ı Harbiye-i Umumiye İdaresi kaldırılır. Yani meclisin içerisindeki Genel Harp İdaresi kaldırılır. Onun yerine iki tane kurum kurulur. Genel Kurmay Başkanlığı kurulur. Fevzi Çakmak, Mareşal Fevzi Çakmak Genel Kurmay Başkanı olarak atanır. İlk Genel Kurmay Başkanımız Mareşal Fevzi Çakmak'tır. Ve yerine e, ikinci olarak da Milli Savunma Bakanlığı kurulur. Milli Savunma Bakanlığı kurulur. Halifeliğin kaldırılmasıyla aynı gün Tevhid-i Tedrisat Kanunu kabul edilir. Medreseler kapatılır. Şeriye ve Efkaf vekaleti kaldırılır. Şeriye vekaletinin yerine Diyanet İşleri Başkanlığı kurulur. Evkaf vekaleti yerine de Vakıflar Genel Müdürlüğü kurulur. Ee, bir diğer inkılap aynı gün yapılan Erkan-ı Harbiye-i Umumiye İdaresi kaldırılır. Yani Genel Harp İdaresi, meclisin içerisindeki Genel Harp İdaresi kaldırılır. Yerine Genel Kurmay Başkanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı kurulur.